Herkese merhaba. Bu videomuzda Rize'nin Çayeli ilçesinin kurtuluşuna özel Rize hakkında bilmediğiniz gerçekleri anlatacağım. İyi seyirler. Rize, Antik Yunanca Rizeon, Yunanca Rizunda, Lazca Rezini, Karadeniz bölgesinin Doğu Karadeniz bölümünde yer alan bir şehirdir. Tarihi Pontus bölgesinin doğusunda kalan Rize, Osmanlı döneminde Lazistan sancağında yer almıştır. Günümüzde Türkiye'ye bağlıdır. Doğuda Çayeli ve Güneysu ile güneyde İkizdere, batıda Derepazarı ve Kalkandere, kuzeyde Karadeniz ile çevrilidir. Şehrin nüfusu 2009 yılına göre 96.503'tür. 1927'de 14.000 olan nüfusu 1990'da 52.743'e, 2000'de 78.144'e, 2007'de 94.800'e çıkmıştır. 2020 verilerine göre ise nüfus 348.608'dir. Etimoloji. Antik çağ yazılı kaynaklarında Rihizus olarak anılan Rize adının Yunanca Rize isminden geldiği sanılmakta olup anlamı dağ eteğidir. Bazı yazarlar kent adını yine Yunanca pirinç anlamına gelen Rize ile kök temel esas anlamına gelen Rize kelimesiyle ilişkilendirilmiş, hatta Lazca İrizeni düzlükler kelimesi de önerilmiştir. Tarihi. Eski dönemlerde burada Kolhisliler yaşamaktaydı. Rize 1204'te Trabzon İmparatorluğu'na bağlanmıştır. 1470'te Fatih Sultan Mehmet tarafından fethedilmiştir. Spesifik olarak Rize'den bahseden kaynaklara 19. yüzyılda rastlanmaktadır. 18 ve daha sonraki yüzyıllarda yazılmış kaynaklarda Rize'de derebeylik yapmış Tuzcuoğulları ailesinden bahsedilmektedir. 2. Mahmud'a birkaç kez isyan eden bu aile 1832'de Tuzcuoğlu isyanını başlatılmıştır. Tuzcuoğullarına vergi vermeyen köylüler topraklarını Tuzcuoğullarına devretmek ve onlar için çalışmak zorundaydı. Rize'deki bir saray bu aileyi affedilmektedir. Tuzcuoğulları ile rekabet halinde olan Trabzonlu Memişoğulları, Memişoğlu ayaklanmasını başlatmıştır. İki aile arasındaki kan davasında birçok üye öldükten sonra Tuzcuoğulları'nın başlıca aile üyeleri teslim olmuş ve Rusçuk, Varna gibi şehirlere sürülmüştür. Gezgin Minas Bijişkiyan bölgede portakal ve limon yetiştirildiğini yazmıştır. Rize 19. yüzyılın ikinci yarısında Batum'un Ruslara bırakılmasının ardından Trabzon vilayetine bağlı Lazistan sancağının merkezi olmuş, Cumhuriyet döneminde il merkezi olmuştur. Birinci Dünya Savaşı'nda yaklaşık 2 yıl süren Rus işgalinin ardından özellikle çay ekiminin yaygınlaşması ile önemli bir gelişme göstermiştir.
Bitki örtüsü. Ormanlar alçak kesimlerde kızılağaç, gürgen, kestane, ıhlamur, kayın, meşe gibi yayvan yapraklı ağaçlar ve yerli halkın komar adını verdiği orman gülünden oluşmaktadır. Daha yüksek kesimlerde ise ladin ve köknar gibi iğne yapraklı ağaçlarla kaplıdır. İklimi. Kıyı kesiminde ılık ve çok yağışlı bir iklim hüküm sürmektedir. Rize ili Türkiye'nin en çok yağış alan bölgesidir. Bu durum Rize'de sel baskını ve heyelanların görülme sıklığını da arttırmaktadır. Kış aylarında iç kesimlerde karasal iklim hüküm sürer. Ekonomisi. Rize ekonomisi çay sektörüne dayalıdır. 48 yaş çay işleme ve çay paketleme fabrikası ve 17.000 çalışanı ile sektöre yön veren kuruluş geçmişte olduğu gibi günümüzde de Çaykur'dur. Paketlenmiş çayda Çaykur'un pazar payı %65, özel sektörün payı %35'tir. Rize'deki kivi üretimine de son yıllarda önem verilmeye başlanmıştır. Balıkçılığın payı ise günden güne azalmaktadır. Turistik yerleri. Yaylalar. 1. Gito Yaylası, 2. Çağrankaya Yaylası, 3. Pokut Yaylası, 4. Ovit Yaylası, 5. Anzer Yaylası, 6. Ayder Yaylası, 7. Elevit Yaylası, 8. Sal Yaylası, 9. Hazindak Hazindağ Yaylası, 10. Avusor Yaylası, 11. Samistal Yaylası, 12. Çiçekli Yaylası, 13. Badara Yaylası, 14. Huser Yaylası, 15. Kavrun Yaylası, 16. Handüzü Yaylası, 17. Vaşa Yaylası, 18. Golezanya Yaylası, 19. Kabohor Yaylası, Göl Yaylası bir diğer ismiyle, 20. Tobamzka Yaylası, 21. Komati Yaylası, 22. Marbudam Yaylası, 23. Petran Yaylası, 24. Deremezra Yaylası, 25. Verçenik Yaylası, 26.sı ve son olarak Sırt Yayla. Göller. 1. Yedi Göller, 2. Ambarlı Gölü, bir diğer ismiyle Balıklı Göl. Şelaleler. 1. Palovit Şelalesi, 2. Ağaran Şelalesi, 3. Gelintülü Şelalesi, 4. Bulut Şelalesi, 5. Cimil Şelalesi, 6. Çarkıruba Şelalesi. Vadiler. 1. Çat Vadisi. Dereler. 1. Fırtına Deresi, 2. Andom İçimeleri, Üçüncü Şimşirli İçmeleri. Mağaralar. 1. Pileki Mağarası. Yeşil alanlar ve parklar. 1. Çayeli Haremtepe Çay Bahçesi. 2. Kaçkar Dağları Milli Parkı. 3. Akyamaç Şelalesi Tabiat Parkı. Üçüncüsü Arapdüzü Mesire Alanı. Dördüncüsü Çamlık Dinlenme Yeri. Beşincisi Gürcüdüzü Mesire Alanı. Seyir terasları. 1. Dağmaran. 2. Ziraat Botanik Çay Bahçesi. Eğlenceli yerler. 1. Ilıca Köyü Kaplıcası. Folkloru. Rize folkloru yörede atma veya kesme türkü olarak adlandırılan maniler, atasözleri, deyimler ve bilmeceler bakımından çok zengindir. Halk oyunları açısından horon ve karşılama yöre olan Rize'de sahil kesiminde kemençe, iç kesimlerde ise tulum oyunları eşlik çalgısı olarak kullanılmaktadır. Güneysu yöresinde ağız armonikası ve bazı Laz ve Hemşinli köylerinde şimşir, kaval seyrek de olsa aynı amaçla kullanılmaktadır. Giyim kuşamı. Sahil. Hemşinliler ve Lazlar tarafından horum olarak adlandırılan sahil halkının diğer kültürel özellikleri Trabzon ile küçük ayrıntılar dışında ortaktır. Belde peştemal çoğunlukla kavun içi, siyah çizgili, üstte fermen adı verilen yelek, kamis adı verilen keten içlik giyip başta çeşen örtülmektedir. Hemşin. Peştemal özellikle yaşlı kadınlar tarafından tercih edilmektedir. Koknoç adı verilen önlük ve başa bağlanan şar puşu ikilisi hemşinli kadının sembolüdür. Yöre kadınları içte foga denen elbise veya etek bluz giyer. Altta uzun çorap ve lastik ayakkabı, üstü ise bele peştemal dolanır, başa çeşen örtülür. Erkekler. Ceket veya zıpkı denilen üstü bol, dizden aşağı dar pantolon giyilir. Gömlek üzerine yelek de giyilebilir. Ayağa ise çapula giyilir. Kukula denilen başlıkları vardır. Kemerde süslü fişeklik, barut kabı, tütün ve para kesesi ile silahlığında kara kulak bıçağı, yatağan bulunur. Sporu. Merkez ilçe takımlarından en önemli başarıyı handbol erkekler 2. ligini üçüncülükle tamamlayan Rize Gençlik Spor Kulübü elde etmiştir. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu tarz videoların devamı için abone olmayı, eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayınız.